Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Osmanlı'nın payitahtı olan güzel Bursa'mızdan, yeşil Bursa'mızdan hepinize saygılar, hürmetler ve muhabbetlerimi iletiyorum. Biliyorsunuz bu hafta camilerimizde, Kur'an kurslarımızda yaz mevsimi dolayısıyla bir seferberlik başlattık. Yaz kurslarımız başlıyor. Gerek yüz yüze gerek online olarak kayıtlarımız alındı ve bu hafta itibariyle de derslerimiz başlamış oldu. Dün itibariyle de Sayın Başkanımız Ankara'dan yaz kurslarını bir açılış töreniyle başlatmış oldu. Ben de bir vesile Bursa'da bulunduğum için arkadaşların ricası üzerine sizlerle hasbihal etmek istedim. Burada bulunma sebebimiz de Bursa'mızda ilk defa bir bayan Kur'an kursu öğretmenlerimiz aşire takrib ilmini, kıraat ilmini, Vucuhat-ı Kur'aniye'yi ikmal ettiler. Yine imamlarımızdan, hocalarımızdan, erkek hocalarımızdan da bu kursu ikmal edenler oldu. Onların bitirme sınavı münasebetiyle buradayız. O vesileyle sizlerle de buluşmayı arzu ettik. Bursa'mız tabii önemli bir şehir. Kur'an kültürü açısından, kıraat kültürü açısından da çok önemli bir yeri var bizim tarihimizde. İlmi kıraatte otorite kabul edilen büyük alim İbnül Cezeri'nin Ulu Camii civarında ilmi kıraati neşrettiği, talebe okuttuğu, eserleri yazdığı rivayet edilir. O bakımdan da Bursa ilimizdeki kıraat tedrisine, bu ilmin burada yeniden hayat bulmasına kurum olarak da oldukça büyük değer veriyoruz. Bu yüzden de iki bin on dokuz yılında dünyada ilk defa bu çapta büyük bir uluslararası İbnül Cezeri Sempozyumunu da Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Bursa'mızda yapmıştık. Evet, yaz kurslarımız başladı. O anlamda çok mutluyuz. Çünkü yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i yavrularımızın gönüllerine nakşetmek, onlara Allah ve Peygamber sevgisini öğretmek, camilerle, Kur'an kurslarımızla buluşturmak mevsimi bu mevsim. Bu sebeple mutluyuz. Ben de bu vesileyle Kur'an-ı Kerim hakkında onu öğrenmeyle ilgili, öğretmeyle ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Malumunuz Kur'an-ı Kerim e, tarif edilirken şöyle bir tarif yapılır. Onunla başlamış olayım ben sözlerime yine. Yüce Allah tarafından indirilen bir kitap Kur'an-ı Kerim. Yani bir beşer sözü değil, Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla indirilmiş olan bir kitap. Vahiy yolu ile bize gelen bir kitap Kur'an-ı Kerim. Arapça olarak indirilen bir kitap. Bunlar aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in bu tarifin içerisinde özellikleri de bize ifade edilmiş oluyor. Yüce Allah tarafından vahiy yoluyla Arapça olarak peyderpey, yani bir defada değil diğer kitapları gibi peyderpey zamana yayarak Peygamber Efendimiz'e indirilen, Allah sözü olduğunda asla ve kat'a şüphe olmayan, nesilden nesile, nesile bize kadar tevatür yoluyla gelen, musaflarda yazılı, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten, okunmasıyla ibadet edilen ve sevap kazanılan muciz bir kelam Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla bu Allah tarafından bize gönderilmiş bir kitap olması sebebiyle bizim de Rabbimizden bize gelen kitapta ne var onu öğrenmemiz açısından Kur'an-ı Kerim'le mutlaka her Müslümanın buluşması gerekir.
Yine Kur'an-ı Kerim bize kendini tanıtırken işte az önce tarifte de geçtiği gibi içerisinde asla ve kata şüphe olmayan, müminler için bir takva sahibi müminler için bir hidayet rehberi, gönüllerimize, beyinlerimize şifa kaynağı, bizim bir rahmet vesilemiz, dünya ve ahireti kazanacağımız, ona tabi olarak onun emir ve yasaklarıyla amel ettiğimiz zaman hem dünyamızı hem ahiretimizi kazanacağımız bir kitap. Dolayısıyla bizim için bir şeref kaynağı olan bir kitap. Hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur edeceğimiz prensiplerle dolu olan bir kitap. O yüzden de Kur'an-ı Kerim'le mutlaka buluşmamız, onu okumamız gerekir. Elbette ki yavrularımıza farklı vesilelerle Kur'an-ı Kerim öğretme imkanlarımız her zaman mevcuttur ama yaz kursları gerçekten bu heyecanı çocuklarımızın bir oyun havasında yaşamalarına da vesile olduğu için benim sizlerden, özellikle anne babalardan ricam, yavrularımızı camilerimizden, Kur'an kurslarımızdan mahrum etmeyelim. O güzel mekanlara, o güzel mabetlere gönderelim. Hem Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i öğrensinler, hem de orada Allah ve Peygamber sevgisini o güzel hocalarımızın rehberliğinde gönüllerinden aksetsinler ve birlikte çok güzel bir e, manevi havayı, güzel bir atmosferi teneffüs etmiş olsunlar. Bu yüzden yavrularımızı bu programlara iştirak etmekten mahrum etmeyelim. Kur'an-ı Kerim malumunuz öyle bir kitap ki, Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki, onun bizatihi tilavet edilmesi başlı başına bir ibadettir. Hatta bu yüzden namazlarımızda Kur'an-ı Kerim okumanın farz olduğu yerler var. Yani Kur'an'dan bir şey okumak namaz içerisinde farz olan, vacip olan kısımları var. Namazda Kur'an tilaveti de farz olduğu için her Müslümanın mutlaka ibadetini yerine getirecek kadar Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi gerekiyor. Aksi takdirde namaz gibi farz olan bir ibadetini ifa etme imkanı olmaz. Bir de hadis-i şeriflerde de haber verildiği gibi en faziletli ibadetlerden kabul edilir Kur'an-ı Kerim tilavet etmek. Kıyamette de okuduğumuz Kur'an-ı Kerim Emirlerine itaat ettiğimiz, yasaklarından sakındığımız o Kur'an-ı Kerim, hayatta kendimize rehber edindiğimiz bizim hayat kılavuzumuz Kur'an-ı Kerim, kıyamet gününde de ahirette de bizim şefaatçimiz olacaktır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim okumayan, kalbinde Kur'an'dan bir şey barındırmayan bir bedeni harap bir eve benzetiyor Peygamber Efendimiz. Çok manidar bir ifadedir bu. Kalbinde Kur'an'dan bir şey olmayan harap bir eve benzer buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla kalplerimizi, gönüllerimizi Kur'an'ın nuru ile tenvir etmemiz ve onu o harap ev gibi olmaktan korumamız ancak Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve okumakla olur. O sebepledir ki hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz ümmetin sizin en hayırlılarınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir buyurur. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Hadis-i şerifi bize bunu öğretiyor. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Kur'an-ı Kerim öyle faziletli bir amel ki onu öğrenen de öğreten de en hayırlılardan oluyor. Bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şu ifadeyi kullanır. Ümmetimin en şereflileri hamele-i Kur'an'dır der. Hamele-i Kur'an tabiri genelde biz toplum olarak hafızlar için kullanırız. Ama hem hafızları da içine almak suretiyle Kur'an-ı Kerim'i okuyan, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışan, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olan, Kur'an'la adeta dostluk kurmuş kimseleri ifade eden bir tabirdir. Tabi başta hafızlarımız da içinde olmak üzere. Ümmetin en şereflileri olarak buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bir başka hadis-i şerif var. Ehlul Kur'ani ehlul ehlullahi ve hassatuhu diye bir rivayeti böyle olan bir hadis-i şerif vardır. Kur'an'la dostluk kuranlar Allah'la dost olurlar buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve Allah'la dostluk kuran o kimseler Kur'an'la meşguliyetlerinden dolayı Allah'ın seçkin kullarından olur buyuruyor. Bu sebeple ümmetin hayırlıları, ümmetin en şereflileri ve Allah'ın seçkin kullarından olmak istiyorsak mutlaka Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeli, Kur'an-ı Kerim'i çok okumalıyız.
Yine başka hadis-i şeriflerde buyrulur. Efendimiz bize haber veriyor bunu. Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman her harfine on sevap vardır. Hatta Elif, Lam, Mim e, ayetini örnek vererek burada Elif, Lam, Mim birlikte yazılır. Bunlar Elif, Lam, Mim bir harf değil. Elif bir harf, Lam bir harf, Mim bir harftir buyurarak Kur'an-ı Kerim okuyanların her harfine karşılık on sevap alacağını da yine Peygamber Efendimiz müjdeliyor. Bir başka müjde var. Efendimiz buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim okuyanlara işte her harfine on sevap olduğu gibi bir de zorlanarak okuyanlar var biliyorsunuz. Zorlanarak okuyanlara Kur'an-ı Kerim için iki ecir vaat ediyor Peygamber Efendimiz. Bu da çok manidar bir ifadedir. Birisi okumanın ecri, birisi de zorlanmanın ecri. Kur'an yolunda sarf ettiğimiz emekler, gayretler hiç boşa gitmiyor. O zorlanarak okumamız bile Allah katında ecre, mükafata vesile oluyor. Yine bir başka müjde var Kur'an okuma ile ilgili. Kur'an'ı okuyan kimselerle ilgili Efendimiz şerefli ve itaatkar meleklerin onlarla arkadaş olacaklarını bize haber veriyor Efendimiz. Bir de anne babalar için müjdeler var malum. Kur'an okuyan bir delikanlının veya ezberleyen bir hafızın anne babasına ahirette bir taç giydirileceğini de yine bize Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. O sebeple kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim en faziletli ibadetlerdendir. Onu öncelikle öğrenmek, lafzını okumaya gayret etmek hepimizin vazifesi olmalıdır. İşte sene boyu genç yaşlı demeden herkese camilerimizde, Kur'an kurslarımızda bu imkan sunuluyor. Ama yazın özellikle yavrularımıza, okulda meşguliyetleri olduğu için yavrularımıza yönelik, çocuklarımıza, gençlerimize yönelik yaz sezonunda da Kur'an-ı Kerim öğrenme imkanı hem camilerimizde hem Kur'an kurslarımızda ve ayrıca online olarak bu hizmetler başkanlığımız tarafından sizlere takdim ediliyor. Yani bu ülkenin insanları geçmişte Kur'an öğrendikleri için çok acı günler yaşadılar. Dedeleriniz, ninelerinize sorarsanız onlar o geçmişte yaşananları bilirler. Allah bir daha o günleri bize göstermesin. Bugün çok güzel imkanlar var. Bu imkanlardan istifade etmeye çalışalım ve mutlaka Allah kelamı Kur'an-ı Kerim'i o orijinal metninden okumayı öğrenmeye gayret gösterelim inşallah.
Tabii ki Kur'an-ı Kerim bize sadece lafzı okunsun diye gelmiş bir kitap değil kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim hem lafzı okunsun, hem manası anlaşılsın, hem içerisindeki mesajlar hayatımıza kılavuzluk etsin ve Kur'an bizim hayat rehberimiz olsun, hayat kitabımız olsun. Her davranışımızda, her yaptığımız harekette acaba benim yaşantım, benim davranışlarım bana dünyada hayat rehberi olarak gönderilen Kur'an-ı Kerim'le ne kadar uyuşuyor, ne kadar uyumlu bir hayat yaşıyorum ben Kur'an'la diye sürekli bunun muhasebesini yapmak durumundayız. Çünkü Kur'an bize bunun için gelmiş bir kitaptır. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, sadece okumakla iktifa etmeyeceğiz. Hem meallerden, hem tefsirlerden, hem de Kur'an sohbetlerinden, tefsir sohbetlerinden istifade etmeye gayret edelim ve Kur'an'ı anlamaya çalışalım. Çünkü Kur'an çok dinamik bir kitap. Eğer biz Kur'an'ı gerektiği şekilde anlamaya çalışır, Kur'an perspektifinden hayata bakabilirsek, emin olun o zaman biz hayatımızda çok büyük bir değişiklik göreceğiz. Allah'ın razı olduğu bir fert ve toplum olacağız o zaman. Ama Kur'an'dan uzak kalırsak, Kur'an'a sırt dönersek, Kur'an'ın kendi ifadesiyle kıyamet gününde o Kur'an bizden şikayetçi olur. Biz Kur'an'ın şefaatini beklerken herhalde Kur'an'ın şikayetine maruz kalmak istemeyiz. O açıdan hem tilavetini, lafzını öğrenelim hem de Kur'an'ı anlamaya çalışalım. Tabi anlamak da yetmiyor. Kur'an'ı yaşamak için bana Rabbimden gelen bir mektuptur bu. Acaba Rabbim bana bu kitapta neyi emrediyor, neyi yasaklıyor, neyi tavsiye ediyor diye o gözle okuyup onu tatbik etmek için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Kur'an çünkü yaşanılacak bir kitap. Yaşanmak için gelmiş bir kitap. Ve onun dünyada uygulayıcısı bir canlı Kur'an adeta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Ayşe validemize sorduklarında e, Peygamber Efendimizin ahlakı nasıldır diye sorduklarında Hazreti Ayşe'nin verdiği bir cevap vardır. Onun ahlakı Kur'an'dan ibaretti. Siz Kur'an okumuyor musunuz diye bir soruyla mukabele etmiştir. O sebeple Kur'an-ı Kerim'de Allah'a iman, ahirete iman gibi imani konuların yanında peygamberlerle ilgili geçmiş toplumların başından geçen hadiseler de anlatılmakla birlikte, hukuk da olmakla birlikte, bir takım emir ve yasakları da ihtiva etmekle birlikte Kur'an aynı zamanda çok güzel, çok büyük bir ahlak kitabıdır. İnsanı bize tanıtır. Bize Rabbimizi tanıtır. Bizim hem insanlarla olan ilişkilerimizi hem de Rabbimizle olan ilişkilerimizi düzenleyen bir kitaptır. Onun için hayat kitabıdır. Ve bize dünya hayatında mutlu olacağımız, huzura ereceğimiz, nasıl bir hayat yaşamalıyız ki dünyada mutlu olalım, ahirette de Allah'ın razı olduğu kullardan olalım. İşte bunun yollarını gösterir bize Kur'an-ı Kerim. O sebeple Kur'an'ı çok okumalıyız. İşte kıymetli kardeşlerim, bizim e, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak e, biz eskiden yedisinden yetmişine derdik. Şimdi çok şükür dört altı yaş kurslarımızla birlikte e, dört yaşından itibaren e, yetmişine seksenine varıncaya kadar kim gelirse camilerimizde, Kur'an kurslarımızda, hele hele şimdi pandemi süresinde e, sürecinde biraz daha dijital ortama da yöneldik. Online bir şekilde de e, Kur'an-ı Kerim'i öğrenme derslerimiz mevcut. Bunlardan azami şekilde istifade etmeye gayret edelim. Bir hususu da hatırlatmak isterim bu vesileyle. Bazen şöyle bir yanlışa düşüyoruz. Bazı kardeşlerimiz manasını anlamadan neden Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz ki tarzında eleştiriler getirirler. Buna bir anlamda evet diyorum ama bir anlamda eksik buluyorum. Bizim idealimiz, hedefimiz Kur'an-ı Kerim'i sadece lafız boyutunda kalarak okumak değil. Elbette ki lafız boyutunda okumak bir ibadettir. Bunu ibadet olarak okuyacağız. Ama manasını anlamak bizim idealimiz olmalı. Ama manasını anlamıyorsan okuma tarzında bir yönlendirme yapmayı asla doğru bulmuyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim lafzıyla da manasıyla da bizim bir hayat kitabımız ve ibadet ettiğimiz bir kitaptır. Kur'an'ı herkes kendi bilgi seviyesine göre anlar. Yani Arapça bilen Kur'an-ı Kerim'i daha farklı hissederek anlar. Mealden okuyan daha farklı hisler duyarak anlar. Tefsirinden açıklamalarla okuyan daha farklı şeyler hisseder. Hatta aynı ayetleri farklı zamanlarda birçok defa okuyarak her okuyuşta da farklı manalar onun gönlüne doğabilir. O yüzden Kur'an-ı Kerim'le önemli olan bizim hayat boyu birlikteliğimizdir.
Ben şöyle bir örnekle bazen e, bu hususu anlatmaya çalışıyorum. Mesela deniz bizim için Allah'ın en güzel nimetlerinden biridir. Ama o nimetten herkes aynı seviyede istifade etmez. Kimisi çok uzaklardan bakar, kimisi hiç tepesinin arkasında deniz vardır, görme ihtiyacı duymaz. Allah öyle kimselerden etmesin bizi. Kimisi yükseklerden deniz manzarasını seyreder. Kimisi kıyısında yürümekten zevk alır. Kimisi ayaklarını sokar. Kimisi kıyısında yüzer. Kimisi dalar gider uzaklara. Kimisi de denizin derinliklerine kadar dalar. Dalgıçlar öyledir. Dolayısıyla nasıl ki insanlar denizden istifade etme noktasında farklı farklı ise, Kur'an'dan da istifade etme noktasında bir normal vatandaşla bir müfessir aynı olacak değildir. Ama yetmişinde sekseninde bir amcamız, bir teyzemiz böyle bir muhabbetle, aşkla Kur'an tilavet ediyorsa, ya sen Kur'an okumasını biliyorsun ama manasını anlamıyorsun, ne diyor okuyorsun tarzındaki bir soruyla ona böyle bir şey söylemek onun sadece kalbini ve gönlünü kırar. Ben o e, yaşlı amcalarımızın, teyzelerimizin Kur'an okurken o Allah kelamıdır diye gösterdikleri saygıyı, hürmeti ve öyle bir zevkle, aşkla, şevkle, büyük bir hazla Kur'an okuduklarına şahit oluyorum ki onların o imanları ve Kur'an'a olan muhabbetleri hiçbir şeyle kıyas edilmez. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, öncelikle Kur'an'a biz Allah'ın kitabı, bizim hayat rehberimiz, bizim iki cihan mutluluğumuzu temin edecek bir kitap diye gönülden iman etmemiz gerekiyor. Daha sonra da ona muhabbet etmemiz gerekiyor. Daha sonra onunla bir dostluk kurmamız gerekiyor. Kur'an'la dostluk kurduktan sonra artık o sizi bırakmaz, siz de onu bırakamazsınız. Sabah akşam okursunuz ve okumaktan da hiç bıkmazsınız. Çünkü Kur'an-ı Kerim zaten öyle bir kitap. Okudukça sizi içine alır. Öyle bir içine alır ki siz onun mana derinliklerine daldıkça veya onun lafzındaki o terennümüne daldıkça siz Kur'an okumaktan bıkmak, bıkmak bir tarafa kendinizi bırakmak istemezsiniz Kur'an okumaktan. Ve zaman zaman ben böyle teyzeler, amcalar, hocalar görüyorum. Ben bazen örnek veriyorum kendi annemden de. Benim anneciğim de şu anda seksen beş yaşındadır. altmış yaşlarından sonra Kur'an-ı Kerim öğrenme imkanı buldu. O az önce de arz ettiğim gibi geçmiş yıllardaki, onların gençlik yıllarındaki o yasak dönemdeki sebeplerden dolayı Fakat şimdilerde hiç elinden Kur'an düşmez. Sürekli okur. Ve bazen sorardım, anne yeter böyle boynun kırık bir şekilde okuyorsun, yoruyorsun çok kendini, dinlen derim. Oğlum hiç yorulmuyorum, hatta hiç doyamıyorum der. İşte bu bir muhabbettir. Ve bizim böyle nice amcalarımız, teyzelerimiz, yengelerimiz var. Onlar sabah akşam Kur'an'la okumakla meşgul oluyorlar. Onlar bu toplumun adeta bereketleridir. Onların hepsinin ellerinden öpüyorum. Kur'an-ı Kerim'i okumaya devam etsinler. Ama bizler özellikle genç kardeşlerim ve birçok kaynağa ulaşabilme imkanına sahip olan kardeşlerim, sizlere de tavsiyem sadece Kur'an'ın lafız boyutunda kalmayın. Onun mana derinliklerine bir dalın, görün neler doğacak sizin gönül ufkunuza. Kur'an'ı bir de böyle okuyalım. Hem lafzını okuyalım, hem manasını okuyalım. Aynı zamanda da Kur'an'ı kendimize hayat kitabı, hayat rehberi edinelim. Çünkü bizim o şeref tacımız. Enbiya suresinde bir ayet vardır. Estaizu billah, bismillah. لَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ. Biz size öyle bir kitap indirdik ki orada sizin zikriniz var. Bu zikir kelimesinin iki anlamı var. Yani sizin zikriniz derken size dair, insana dair ne ararsanız Kur'an'da var anlamı çıktığı gibi İbn Abbas'ın tefsiriyle zikir kelimesi, başka müfessirlerden de aynı görüşü paylaşanlar var. Zikir kelimesi bir de şeref anlamına gelir. Yani sizin bütün şerefiniz, haysiyetiniz bu kitaptadır. Bu kitaba sımsıkı sarılırsanız şerefiniz artar demektir. Hatta İsra suresinde bir ayet daha vardır. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilleti hiye akvam ayeti bize şüphesiz bu Kur'an toplumları en doğru yola iletir. Ayeti de bize bunu öğretiyor. Bu ayeti destekleyen bir hadis-i şerif de vardır. İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Allah Kur'an sebebiyle, Kur'an'a sarılmaları sebebiyle bazı toplumları yükseltir, Kur'an'a sırt dönen, Kur'an'dan kopan toplumları da alçaltır buyuruyor. Biz tarihte ecdadımıza şöyle bir bakın. Kur'an-ı Kerim'e hürmet ettikçe, Kur'an'a sımsıkı sarıldıkça, Kur'an'ı hayatımıza rehber ettikçe hep yükselmişiz. Ama Kur'an'dan sırt döndüğümüzde yerlerde sürünmüşüz. Bugün İslam dünyasının hali de budur kardeşlerim. Onun için bizim yeniden Kur'an'a sımsıkı sarılıp, Kur'an'ın rehberliğinde, Hazreti Peygamber'in o sünnetinin rehberliğinde hayata yeniden bir bakış yapıp kendimizi ona göre planlamamız gerekiyor.
Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Kur'an bizim dünyada hayat rehberimiz olsun. Ahirette de hepimizin şefaatçisi olsun. Yavrularımıza, gençlerimize Kur'an-ı Kerim'i öğretelim. Onları Kur'an'ın nuruyla buluşturalım. Kur'an'ın nuruyla kalplerini tenvir edelim. İnşallah bu Kur'an bizi dünyada en doğru yola iletecek, ahirette de en büyük şefaatçimiz inşallah Kur'an olacak diyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun. Eyvallah.